Sana şunu sormak istiyorum. Gizem az önce Burcu'yla Ecem'in aksine hani daha bir senin daha rahat hareket edebildiğin bir hayattan bahsediyor.
Aynen.
Böyle mi?
Yani böyle. Daha rahat hareket, kampa gideceğim misal arkadaşlarımla gidebileceğim. Hani giderim istediğim yere, herhangi bir sıkıntı yok. İstediğim arkadaşımla gezmeye 2 günlük, 3 günlük hani herhangi bir sıkıntı.
Bu aranızda karşılıklı, doğru mu?
Arkasında ben varım. Her yere gidebilir.
Nefis.
Ya ben erkek arkadaşlarımla gidebilirim, o da kız arkadaşlarımla gidebilir.
Evlenince göreceğim sizi ben.
Kadınla erkeğin arasındaki en büyük fark ne? Allah aşkına.
Ya bence herhangi bir fark yok yani erkek bir şey yapabiliyorsa bayan da yapabilir yani.
Peki elinde sihirli bir değnek olsa Gizem'in hangi huyunu değiştirirsin? Bırak.
Hangi huyunu değiştiririm?
Bravo. Eğer ki bu soruyu duyduktan sonra tekrarlıyorsan
Bir düşünme payı vardır orada.
Yok ki.
oyunumu değiştiririm.
Yani
Adın ne evladım senin? Adın mı ne? <laughs> Allah.
şu ana kadar öyle bir şey düşünmedim ama biz birbirimizi çok yiyoruz ya. İyi de olsa anlık böyle sürekli kavga tartışma halindeyiz.
Ha, biz hep kavga ediyoruz.
Ondan sonra ya o susar ya ben susarım. İkimizden biri susarız. Ama eskiden daha kötüydü. Artık bardaklar susardı.
Kim daha çok özür diliyor?
Ben diliyorum.
Kim daha çok özür diliyor? Yani o daha çok özür diler.
Özür dilemez ki o.
Ben öyle pek özür dilemeyi bilmiyorum. Ben daha çok yaptıklarımla özür dilerim. Hani hediye almaya çalışırım, bir yere götürmeye çalışırım özür dilemek için.
Evet. Kahve yapar getirir.
<laughs> Özür dilememiş oluyor yani.
Yani çok söze getirmeyi pek bilmiyorum.
Peki Emrah, bu unutkanlık çocukluktan beri mi?
Herhalde.
Onu da unuttu.
<laughs> Ben buna buraya taktım ki.
Unutkanlığın ne zaman başladığını unuttu.
Buraya taktım ki arabayı ilk oyuna kazandığımızı unutmayayım diye.
Bravo. Bu arada gerçekten çok yakıştı.
Yakıştı değil mi? Ben de <laughs> simli çok severim. Kıyafetlerim hep simli evde.
Helal.
<laughs> Uyar.
<laughs> Helal olsun. Helal olsun. Peki sence kadınla erkek arasındaki en büyük fark ne?
Kadın konuşmayı çok seviyor. Çok konuşuyorlar ya.
Öyle mi?
Yani erkekler, keşke erkekler gibi olsalar. Biraz az konuşsalar sıkıntı yok da.
Burcu ne diyor Burcu?
En büyük fark olmaz ya.
Ya öyle de çok sıkıcı olmaz mı ya?
Çok konuşuyorlar abi ya.
Peki Burcu'nun çok konuştuğunu mu düşünüyorsun?
Yani evde 2 dakika sussam benim yanıma geliyorsun ama.
Yani haddinden fazla konuşuyor.
Bence çıkışı da var buranın.
Ya oraya bir otomatik şanzıman vitesi yok mu abi?
Var var.
<laughs> Manuel kurtarmaz bizi, otomatik.
Var.
Tak geriye.
<laughs> Bu bizi kurtarır inşallah.
<laughs>
Peki o çok konuştuğunda nasıl bir tedbir alıyorsun?
Abi önceden ben de karşılık veriyordum. Baktım baş edemiyorum, artık şimdi duymamazlığa vuruyorum.
Öyle mi?
Konuşuyor konuşuyor. Sen beni dinlemiyor mu diyor bu sefer de hala konuşuyor. Ya dinlemiyorum işte, sus. Dinlemiyorum arkadaş. <laughs>
Neden dinlemiyorsun ya?
Kız dili
Kıymetli
Duyuyor değil mi?
açıldı bunun.
eşin, doğru mu Burcu?
Gömüyor beni şu anda. Yalan.
Yalan.
Kıymetli eşin, doğru mu Burcu dedim, yalan dedi. Dinlemedi ya beni.
<laughs> Dinlemiyor ki abi.
Diyorum ki kıymetli eşin kıymetli şeyler söylüyor Emrah. Niye dinlemiyorsun? Doğru mu Burcu?
Okey, tamam, hadi oradan <laughs> tamam çok iyi anlaştık. Peki sürekli dolmuşta ön koltuğu bekledin.
Evet.
Ya demedin mi? Ya beni nereden görecek? Bineyim şu dolmuşa da.
Ya diyorum da şansıma o dolmuşa ben binsem kesin ya kardeşi olur ya babası olur ya bir akrabası illaki olur.
Niye görüntülü arıyorum ya?
Bende de öyle bir şans var.
Görüntülü arıyorum, unutmuş mu?
Şeye gittik, alışveriş merkezleri var. Ben tek gittiğim zamanlar oluyor, oraya bayan gelmiyor değil mi? Ya hiç gelmedi bu zamana kadar dedim. Gerçekten de gelmedi. İyi dedi, bir günde beraber gidelim. Tamam gidelim, zaten sıkıntı yok. Zaten bayan yok ya, ben de rahatım. Abi içeriye giriyorum, 5 dakika sürmüyor. Ayarlasan o kadar bayanı o mağazaya sokamazsın. Hani burada bayan yoktu.
İş yerinde kadın yok inşallah.
Var abi var.
Arıyorum, arıyorum.
İş yerinde bayan var. Hatta geçen gün aramış. Şimdi eşim kargo şirketinde çalıştığı için ya sekreter açtı ya müdür açtı. Birisi açtı yani 2-3 tane bayan var. İşte kargosunu soruyor. Eşim kargonun umrunda değil yani, kargomu soruyor. İşini mi yapacak hiç umrunda değil. Çalıştığım firmadan aradığımı söylüyorlar. Ha biliyorum biliyorum orayı. Nereden biliyorsunuz? Benim orada eşim çalışıyor. Adı Emrah Bölat. Hatta 2 çocuğumuz var, evliyiz. <laughs> Kadına bunları anlatıyor.
Peki sen bizimle gerçekten karavan kampına gelebilir misin?
Duyuyor mu? <laughs>
Duysun mu duymasın mı?
Duymasın abi.
Tamam, alın sesini.
Abi her yere giderik ya. O atkıyı aç abi. Orada yazan yazının her yere gideriz.
Allah seni ne yapmasın?
Adana Demirspor neredeyse oraya gideriz abi.
Allah seni ne yapmasın? Aa, tamam tamam. Eve de gideriz Emrah, eve de gideriz.
Demirspor'la her yere abi. Dünyanın öbür ucuna.
Benim anladığım kadarıyla Adana Demirspor sadece sizin evin salonunda var. <laughs> Çok böyle gidebileceğini zannetmiyorum. Gelir misin gerçekten? Ya aradım ben seni. Dedim ki
Gelirim herhalde ya.
nasıl izin alırsın?
Herhalde.
Abi çok çok ne olacak? Kredi kartını vereceğiz. Sen alışveriş yap diyeceğiz.
Yok canım, yemezler.
<laughs> Gidemiyor muyum şimdi? <laughs>
Elinde sihirli bir değnek olsa Burcu'nun hangi özelliğini değiştirir?
Kıskançlık abi.
Efendim?
Kıskançlık.
Doğru.
Kıskançlık. Abi bıktım ya, bunaldım ya. Bunaldım. Gerçekten bunaldım. Bir insan bu kadar sıkılır mı ya? Şantiyeden geliyorum. Sürpriz yapayım ya. Hani nişanlıyım, sürpriz yapayım. Bu kere iş yerine gideyim. Burcu'nun haberi olmasın. Direkt karşısına çıkayım, bir sürpriz yapayım. Ama sürpriz yapacağım. Adıyaman'dan Adana'ya doğru yola çıkıyorum. Telefonumu kapatmadan önce dedim ki benim şarjım bitiyor. Ulaşamayabilirsin bana. Kapattım telefonu. Yolda geliyorum ama aklımda sürekli kimin telefonu çalacak? Birinin telefonu çalacak eminim yani. O işte Tahsin abi falan var. Tahsin abi diyorum telefonunuz çalarsa diyorum bakmayın diyorum. Niye diyor? <laughs> Abi yabancı numara ararsa bakmayın diyorum. Ne oldu? Abi ararsa eşim arayacak dedim. Yani nişanlım arayacak. Kesin arayacak dedim ya, ben biliyorum dedim. Oğlum nereden bulacak benim telefon numaramı dedi. Abi fazla sürmedi, 10 dakika sonra telefon çaldı. Vallahi arıyor dedim. Nereden o alacak dedi. Çıkarttı. Hakikaten de bir numara arıyor dedi. Kendi numarası değil. Çalıştığı yerden bir numaradan arıyor.
Fundo.
Dedim abi açma dedim. Sürekli arıyor. Lan oğlum belki o değildir. Abi dedim açma ben biliyorum. Ya neredense o olacak dedi. Beni nereden bulacak dedi. Açtı.
Burcu.
Tebrikler.
Dedi Tahsin abi dedi, Tahsin abiyle mi görüşüyorsun? Evet. Abi dedi, ya dedi Emrah'a ulaşamıyorum da. Kızım dedi çalışıyor dedi. Dedim abi uzakta de yüksekte de dedim. Bir şeyler de dedim yani dedim. Dedi yüksekte dedi o çalışıyor şu anda dedi sana cevap veremez dedi. Kızım dedi daha da kapatıyorum işim var dedi. Yan yana arabada geliyoruz abi böyle. Bu ısrar ediyor. Yok diyor illa vereceğim telefonu. Duyacağım o telefon niye kapandı? Onun şarjı bitmez. Ya benim şarjım bitmez. <laughs> İlla vereceğim abi illa konuşacağım. Ya arkadaş yok işte yok. Kapatıyor ediyor. Telefon numarasını nereden bulduğunu da.
Hiç merak etme, bir yerden bulmasına gerek yok. Uydudan indirir.
İndirir. Vallahi indirir abi.
Ya bir şekilde uydudan indirir yani.
Benim şirketi arıyor muhasebeci diyor ki. Ya diyor Adıyaman şantiyenize diyor bir kargo var diyor. O kargoda da ulaşabilecek kimseyi bulamadım.
Ne güzel, iş yerini asla kötüye kullanmıyor.
Orada diyor ulaşabileceğim bir kişi var mı diyor. Burada diyor bir isim yazıyor ama silinmiş. Tahsin mi soyadını okuyamıyorum diyor. Soyadını bilmediğinden ha soyadı okuyamadım değil.
Beni biliyorum sadece adamın.
Sadece ismini biliyor. Bizim muhasebeci ha Tahsin Berkin mi? Evet evet diyor. Öyle bir şey yazıyor diyor. Telefon numarasını alabilir miyim? Bizimki de veriyor. Yani benim kaçarım yok.
Oradan arkadaş, oradan o numarayı buluyor. Şu kargo şirketi bizim evi bulamıyor.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.